Rüyaların sembollerle dolu gizemli dünyasına hoş geldiniz. Bugün gücün, dayanıklılığın ve hayat yolculuğundaki duruşumuzun en net sembollerinden birini ele alacağız. Rüyada çizme giymek. Çizmeler bizi zorlu hava koşullarından, çamurdan ve engellerden koruyan, adımlarımızı daha sağlam atmamızı sağlayan giysilerdir. Rüyalarımıza konuk olduğunda ise genellikle iş hayatımızdaki başarıyı, artan itibarı ve hedeflerimize doğru ilerlerken sahip olduğumuz kararlılığı simgeler. Peki rüyamızdaki bu sağlam ayakkabı, kariyer yolculuğumuzda bizi hangi zirvelere taşıyacak? Gelin bu güçlü rüyanın ardındaki sırları birlikte keşfedelim. Başarının ve itibarın sembolü rüyada çizme giymek. Rüyada çizme giydiğini görmek, en genel anlamıyla rüya sahibinin özellikle iş hayatında ve yürüttüğü projelerde büyük bir başarıya ulaşacağının habercisidir. Eğer rüyada giyilen çizme yeni, temiz ve sağlamsa, bu başarının kalıcı olacağına, kişinin mevkisinin yükseleceğine ve toplum içinde itibar kazanacağına delalet eder. Çizme, adeta kariyer yolculuğunuzda sizi her türlü zorluğa karşı koruyacak bir zırh gibidir ve hedeflerinize emin adımlarla ilerleyeceğinizi gösterir. Çizmenin durumu, hayatın yönü. Rüyanızdaki çizmenin durumu, bu başarı yolculuğunun nasıl şekilleneceği konusunda size önemli ipuçları verir. Bir sağlık uyarısı. Rüyada yıpranmış çizme giymek. Eğer giydiğiniz çizme eski, yıpranmış veya kötü bir durumdaysa, bu rüya bir başarı müjdesinden çok bir sağlık uyarısı niteliği taşır. Bu, rüya sahibinin yakın zamanda bir takım sağlık sorunları yaşayabileceğini ve bu yüzden sıkıntılı günler geçirebileceğini gösterir. Ancak rüya umutsuz değildir. Bu zorlu sürecin sonunda kişinin mücadele ederek sağlığına yeniden kavuşacağına da işaret eder. Kaçırılan fırsatlar. Rüyada çizme çıkarmak. Çizme giymek başarıyı simgelerken, onu çıkarmak ise genellikle bir vazgeçişi veya bir fırsatı tepmeyi anlatır. Rüyada çizme çıkarmak, rüya sahibinin önüne çıkacak olan önemli bir iş teklifini veya bir fırsatı geri çevireceğine, ancak daha sonra bu kararı yüzünden büyük bir pişmanlık duyacağına delalet eder. Bu, hayatın sunduğu şansları ve fırsatları daha iyi değerlendirmeniz gerektiğine dair önemli bir uyarıdır.
Kararsızlık anları. Rüyada çizme denemek. Rüyada bir mağazada veya evde çizme denediğini görmek, hayatınızla ilgili bazı önemli konularda bir kararsızlık ve ikilem yaşadığınızı gösterir. Bu, rüya sahibinin hayatında bazı yenilikler yapmak istediğini, yeni bir yola girmeyi arzuladığını, ancak bir türlü karar verip o ilk adımı atamadığı için mutsuz ve sıkışmış hissettiğini anlatır. Rüyanız size bu kararsızlıktan kurtulup cesur bir adım attığınız takdirde aradığınız o mutlu hayata kavuşacağınızı fısıldamaktadır. Yeni projeler. Rüyada çizme satın almak. Çizme satın alma eylemi, yeni bir başlangıca ve geleceğe yapılan bir yatırıma işaret eder. Rüyada çizme satın almak, rüya sahibinin yeni işlere, yeni projelere atılarak çok para kazanacağına ve büyük başarılar elde edeceğine yorumlanır. Bu yeni girişimler sayesinde kişinin itibarının artacağına, adından söz ettirerek şan ve şöhret kazanacağı rivayet edilir. Küçük sıkıntıların büyümesi. Rüyada çizme kaybetmek. Rüyanızda çizmenizi kaybettiğini görmek bir uyarı niteliği taşır. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında var olan ve başlangıçta önemsiz gibi görünen küçük sıkıntıların, eğer zamanında müdahale edilmezse zamanla büyüyerek başa çıkılması zor, büyük maddi ve manevi problemlere dönüşebileceğine anlamına gelir. İnsan ilişkileri ve çizmeler. Gizli düşmanlar ve ailevi sorunlar. Rüyada başkasının çizme giydiğini görmek. Eğer rüyada çizmeyi giyen kişi siz değil de başkasıysa, rüyanın anlamı sosyal ilişkilere yönelir. Eğer çizmeyi giyen kişi tanıdık biri ise, bu o kişinin size karşı bir düşmanlık beslediğine, arkanızdan kuyunuzu kazarak sizden bir menfaat elde etmeye çalıştığına işaret eder. Eğer çizmeyi giyen kişi tanımadığınız biri ise, bu rüya genellikle evli kişiler için yorumlanır ve eşiyle arasında bazı anlaşmazlıklar ve sorunlar çıkabileceği şeklinde yorumlanır. Ortaklık ve üzüntü. Rüyada birine çizme giydirmek. Rüyada birine çizme giydirdiğiniz görmek, o kişiyi tanıyıp tanımadığınıza göre anlam değiştirir. Eğer çizme giydirdiğiniz kişiyi tanıyorsanız, bu o kişiyle karlı bir ortaklık yapacağınıza ve bu ortaklık sayesinde büyük maddi kazançlar elde edeceğinize yorumlanır. Ancak çizme giydirdiğiniz kişiyi tanımıyorsanız, bu durum yakın gelecekte bir takım üzücü ve can sıkıcı olaylar yaşayabileceğinize işaret eder. Kapanış ve sonuç. Gördüğünüz gibi çizme, rüyalarımızda kariyer yolculuğumuzun, adımlarımızın sağlamlığının ve hedeflerimize giden yoldaki duruşumuzun güçlü bir sembolüdür. Bize doğru adımlarla ve sağlam bir duruşla en zorlu yolları bile aşabileceğimizi, ancak bazen kaçırdığımız fırsatlara ve çevremizdeki tehlikelere karşı da dikkatli olmamız gerektiğini hatırlatır. Bir sonraki rüya tabirimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.